Fatih kaç, Fatih kaç. Fatih kaç.
Vallahi geliyor, buradan geliyor, buradan geliyor. Kaç.
Ana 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 ana, burada da bir tane var.
Allah buradan da geliyor.
Ana ya, hayır ya. Şuna bir tane patlatsanıza. Abi.
Aa,
Beklenmedik.
Fatih geri gel, Fatih geri gel.
Beklenmedik şeyler yaşandı.
İkiniz de mi yattınız lan?
Oh çok güzel.
Hakan'ı ay taşaklarına bak.
Furkan. Gözüme gözüme soktu bir de ya.
Oğlum beni bırak. Bu adamlar bizi bayıltır. Ya sersemletse ne olacak? Bak ya.
Gel gel gel. Anam burada var.